İyi akşamlar arkadaşlar. 2 Şubat 2021 Salı Adana altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Yedili ples oynayanlar için plesenin birinci ayağında 3, 7. Bu iki at yeterli. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak en karışık ayak. Yani en zor koşu. Her atın geliri var. Sıralamam 7, 8, 1, 3. Ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 9, 11, 10, 5, 6, 4, 2'yi ilave edebilir. İkinci ayak 2 numara Baba Dallas Samet Erkuş'la alternatif tekimizdir. Ekonomik oynayanlar ikinci ayakta 2 numarayı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar 6, 10, 8'i ilave edebilir. Üçüncü ayak 6, 5, 11. Bu üç at yeterli. Dördüncü ayak 1, 2. Bu iki at yeterli. Beşinci ayak 7 numara Presman Müslüm Çelik'le tek olur. Bu atın arkasına sıralı ikili almak isterseniz 3 ve 10 ile alabilirsiniz. 5. ayakta 7 numara tekimiz, arkasına 3-10 sıralı ikili alınabilir. Son ayak 5, 16, 11, 2, 4, 8 şeklindedir. Ekonomik oyunu tekrarlamak istiyorum. Birinci ayak 7, 8, 1, 3. İkinci ayak 2 numara Baba Dallas Samet Erkuş'la ekonomik oyunlar için tek olur. Üçüncü ayak 6, 5, 11. Bu üç at yeterli. Dördüncü ayak 1, 2. Bu iki at yeterli. Beşinci ayak 7 numara Presman Müslüm Çelik'le tek olur. Son ayak 5, 16, 11, 2, 4, 8 şeklindedir. Adana altılı ganyan tahmini bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.